Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd. Onun Resulü, Nebiler Serveri, gönüllerin tabibi, Hazreti Muhammed Mustafa'ya, Ali'ne ve ashabına sonsuz salat ve selam olsun. Ey mülkün yegane sahibi! Ey kalpleri halden hale çeviren, ey gizliyi ve aşikarı bilen, ey sığınacak tek kapı, dayanılacak tek merci olan yüce Allah'ım! Şu aciz lisanımla, titreyen kalbimle, huzurunda boyun büküyor. Ellerimi semaya değil, senin rahmetine açıyorum. Senin kelamınla, senin öğrettiğin edeple, Resulünün ahlakıyla senden istiyorum. Bizleri dergahından boş çevirme Allah'ım. Ey Rabbim! Bize lütfettiği bu idrak anında kalplerimizdeki gürültüyü dindirmeni diliyoruz. Sen ki her şeye kadirsin, bizleri kullarının nazarına göre yaşamaktan, fani gözlerin takdirine esir olmaktan muhafaza eyle. İnsanların alkışlarına, övgülerine ya da yergilerine göre şekillenen o sahte benlikten bizleri arındır. Biliyoruz ki en büyük özgürlük sadece sana kul olmaktır. Bizi mahlukata kul köle olmaktan, başkalarının beklentileri hapishanesinde çürümekten kurtar. Allah'ım, hayatımızın akışında etrafımızdaki seslerin değiştiği, insanların bizden beklediği tepkileri vermediğimiz o vakur anlarda kalbimize sekine indirmeni diliyoruz. Sen Kur'an-ı Kerim'de buyurdun. Sabret, senin sabrın ancak Allah'ın yardımı iledir. Onlardan dolayı kederlenme, kurdukları tuzaklardan ötürü de sıkıntıya düşme. Nahl Suresi yüz yirmi yedinci ayet. İşte bu ayetin gölgesinde çevremizdeki insanlar bizden öfke, karmaşa ve isyan beklerken bize Hazreti Eyüp sabrı, Hazreti Yusuf vakarı nasip eyle. Onların bizi eski halimizle tanıdığı, zayıf ve yönlendirilebilir sandığı o gaflet anlarında bizleri senin rızana uygun bir değişimle, sessiz ve derinden bir olgunlukla donat. Rabbim, bizleri gürültüyle değil, sükunetle yol alanlardan eyle.
Yüksek sesle bağırıp çağıranların değil, susarak, düşünerek ve senden yardım dileyerek en büyük etkiyi yapanların safına kat bizi. Hasetçilerin, fitne çıkaranların ve bizi kendi oyunlarına çekmek isteyenlerin karşısında dilimizi tutmayı, nefsimizi dizginlemeyi bize nasip et. Onlar bizden fevri bir hareket beklerken, bizim sükunetimiz onların kalbine korku, bizim kalbimize ise huzur vesilesi olsun. Biliyoruz ki açıklama yapmadan, mazeret üretmeden sadece senin bildiğin bir doğrulukla hareket etmek nefse ağır gelir. Bize bu ağırlığı taşıyacak iman gücünü lütfet. Ey hakim olan Allah'ım! Bizleri hayatımızdaki o büyük değişimleri insanlara ilan etme telaşından koru. Ben değiştim diye bağırmaktan, yaptıklarımızı ispat etme çabasından bizleri uzak tut. Bırak biz sessizce yol alırken amel defterimiz senin katında dolsun. İnsanlar gece yarılarında bizim sükunetimizi düşünürken biz seccadelerimizde seninle hasbihal edelim. Bize öyle bir ağırbaşlılık ver ki bizi hafife alanlar, bizi çantada keklik sananlar o derin sessizliğimizin heybeti karşısında şaşkına dönsünler. Rabbim, sen ki tuzak kuranların en hayırlısısın. Ali İmran suresinde buyurdun. Onlar tuzak kurdular. Allah da onların tuzaklarını bozdu. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Ali İmran suresi elli dördüncü ayet. Bize karşı oyun kuranların, bizi kendi senaryolarında bir piyon gibi oynatmak isteyenlerin planlarını bizim sükunetimizle ve senin yardımınla başlarına geçir. Biz onlara bağırmayalım, biz onlarla kavga etmeyelim. Biz sadece duralım, duralım ve senin hükmünü bekleyelim. Bu bekleyiş, acziyetten değil, sana olan sonsuz güvenimizden, tevekkülümüzden olsun. Ey Vedud! Bize kaos yerine nizamı, öfke yerine hilmi, acele yerine temkini sevdir. İnsanlar bizden bir patlama beklerken içimizdeki o Kur'ani duruşu muhafaza etmeyi nasip eyle, eyle. O anlarda acaba neden cevap vermiyor diye düşünenlerin zihinlerine hakkımızda bir şüphe değil, hakkımızda bir saygı tohumu ek. Zira sen izzet ve şerefin yegane sahibisin.
Münafikun suresinde buyurduğun gibi, halbuki asıl üstünlük ancak Allah'ın, peygamberinin ve müminlerindir. Fakat münafıklar bunu bilmezler. Münafikun suresi sekizinci ayet. Bize mümin izzetini giydir. Bizi fevri hareketlerin zilletinden koru. Allah'ım, ikinci olarak senden şunu diliyoruz. Bizleri başkalarının onayına muhtaç eyleme. Yaptığımız her hayırlı işte, attığımız her doğru adımda birilerinin aferin demesini bekleme hastalığından kalbimizi şifa buldur. Sadece senin razıyım kulum demen bize yetsin. İnsanların beğenisi için şekilden şekle girenlerden değil, sadece hakikatin hatırı için dimdik duranlardan olalım. Biliyoruz ki başkalarından onay beklemek, onlara üzerimizde bir iktidar vermektir. Bizi senden başka hiçbir otoritenin, hiçbir beşerin, hiçbir nefsin kölesi yapma. Ey Samed! Hiçbir şeye muhtaç olmayan, her şeyin kendisine muhtaç olduğu Rabbim. Bizleri de bu isminin tecellisiyle nasiplendir. Bizi kullarına el açtırma, kullarından medet umdurma. Biz doğru bildiğimiz yolda, Kur'an'ın rehberliğinde yürürken, arkamızdan kimin ne dediğine, kimin ne düşündüğüne aldırmayacak bir feraset ver. Bizim değerimizin insanların iki dudağı arasında olmadığını, bizim kıymetimizin ancak takvayla senin katında olduğunu kalbimize nakşet. Hucurat suresinde ferman buyurdun. Allah katında en değerli olanınız, ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır. Hucurat suresi on üçüncü ayet. Bizi bu şuurdan ayırma. Ey Gafur! Bize kapıları gürültüyle değil, edeple kapatmayı öğret. Bize zarar veren, bizi senden uzaklaştıran, maneviyatımızı zedeleyen ortamlardan ve insanlardan uzaklaşırken, yakıp yıkarak değil, sessiz ve kararlı bir şekilde gitmeyi nasip et. O kapıyı öyle bir kapatalım ki, o sessizlik binlerce çığlıktan daha tesirli olsun. Gidişimiz bir kaçış değil, bir duruş olsun. Arkamızda duygusal enkazlar bırakmadan, kimseye malzeme vermeden vakur bir şekilde hicret etmeyi bize lütfet. Zira hicret sadece mekan değiştirmek değil, günahtan sevaba, gafletten uyanışa, halktan hakka yürümektir. Rabbim, Bizi öyle bir hal ile hallendir ki, biz bir ortamdan ayrıldığımızda, insanlar kendi vicdanlarıyla baş başa kalsınlar. Bizim yokluğumuz onların kendi hatalarını görmelerine bir ayna olsun. Tartışmanın, kavganın ve gürültünün toz dumanı arasında kaybolmayalım. Sükunetin berraklığında hakikati gösterelim. Bizi kaybedenlerin aslında neyi kaybettiklerini anlamaları için onlara feraset ver. Belki hidayetlerine vesile oluruz. Ey Settar, ayıpları örten Rabbim! Dördüncü duamız şudur. Bize gizli zaferler nasip et. Herkesin gözü önünde cereyan eden, riya kokan başarılardan ziyade, kimsenin bilmediği, görmediği ama senin katında dağlar kadar büyük olan ameller işlemeyi nasip eyle. Sol elimizin verdiğini, sağ elimiz, gece yaptığımız ibadeti gündüzümüz bilmesin. Bizi alkışlanmadığı zaman iyilik yapmaktan vazgeçenlerden eyleme. Geleceğimizi, ahiretimizi ve dünya huzurumuzu inşa edecek adımları sessizce atmayı, tohumu toprağın altına gizler gibi niyetlerimizi ihlas toprağında gizlemeyi bize öğret. İnsanlar bizi duruyor sanırken biz senin yolunda koşalım. Onlar bizi gerilemiş sanırken biz manevi mertebelerde yükselelim. Bu gizli yükselişin hazzını insanlara gösteriş yapmanın sahte hazzına tercih edelim. En'am suresinde buyurdun. Onun bilgisi olmadan bir yaprak bile düşmez. En'am suresi elli dokuzuncu ayet. Bizim de kimse bilmese de senin bildiğin her çabamızı, her sabrımızı, her sessiz mücadelemizi katında kabul eyle. Bu bilinmezlik bizim gücümüz olsun. Zira bilinmeyen manipüle edilemez, görünmeyen hedef alınamaz. Bizi görünürlük belasından muhafaza eyle. Ey müntakim, intikamı ve adaleti çetin olan Allah'ım! Beşinci olarak senden şunu dileniyoruz. Elimizde imkan varken başkalarının ayıbını yüzüne vurmaktan, onları rezil etmekten, intikam almaktan bizleri beri kıl. Biliyoruz ki affetmek ve örtmek senin ahlakındandır. Şura suresinde buyurdun. Kim sabreder ve affederse şüphesiz bu azmedilmeye değer işlerdendir. Şura suresi kırk üçüncü ayet.
Bize zarar verenlerin, arkamızdan konuşanların, bize haksızlık edenlerin açıklarını bildiğimiz halde onları ifşa etmemeyi, o sırları bir silah gibi kullanmamayı bize nasip et. Bu suskunluğumuz korkaklıktan değil, senin Settar ismine olan hürmetimizden olsun. Bırak onlar bizim aciz olduğumuzu sansınlar. Bizim bu asil duruşumuz onların kalplerinde bir zelzele yaratsın. Kendi vicdan mahkemelerinde yargılansınlar. Sen ki her şeyi görensin, bizim intikamımızı sen al, bizim hakkımızı sen savun. Biz nefsimizi tatmin etmek için başkalarını yıkanlardan olmayalım. Bize öyle bir olgunluk ver ki, benim Rabbim her şeyi görüyor diyerek kenara çekilebilelim. Bu teslimiyetin huzurunu bize tattır. Ey Hak! Hakikatin ta kendisi olan Rabbim! Altıncı niyazımız şudur. Bizi kışkırtmak için söylenen yalanlara, atılan iftiralara cevap verme zilletine düşürme. Bizi kendi yalan dünyalarına çekmek isteyenlere karşı sağır eyle. Furkan suresinde Rahman'ın has kullarını tarif ederken buyurdun. Rahman'ın kulları yeryüzünde vakarla yürüyenlerdir. Cahiller kendilerine laf attığı zaman selam der geçerler. Furkan suresi altmış üçüncü ayet. Bizi o has kullarından eyle. Yalanla mücadele etmenin en güçlü yolu hakikatte sebat etmektir. Bize bu sebatı ver. Onlar yalanlarıyla bizi sahneye çekmeye çalıştıkça biz hakikatin gölgesinde serinleyelim. Enerjimizi, vaktimizi ve nefesimizi batılı tasvir etmekle zayi etmeyelim. Bizim suskunluğumuz onların yalanlarını yüzlerine çarpan bir ayna olsun. İspat etme çabasına girmekten, savunma psikolojisine bürünmekten sana sığınırız. Bizim vekilimiz sensin. Ne güzel vekilsin sen. Bize atılan her iftira günahlarımızın dökülmesine vesile olsun. Bize kurulan her tuzak senin lütfunla ayaklarımıza serilen bir rahmet köprüsüne dönüşsün. Ey Şafi, ey dertlerin devası, gönüllerin şifası Allah'ım. Yedinci isteğimiz şudur. Yaralarımızı sararken iyileşme sürecimizde bizi insanlara açıklama yapma yükünden kurtar. Kalbimiz kırıldığında, ruhumuz yorulduğunda şifayı sende arayalım, kullarında değil.
Hazreti Yakup gibi ben gam ve kederimi sadece Allah'a arz ediyorum. Yusuf Suresi seksen altıncı ayet diyenlerden olalım. İyileştiğimizi, güçlendiğimizi, ayağa kalktığımızı ispat etmek için vitrinlere oynamayalım. Bize sessizce iyileşmenin, köklerimizin derine inerek güçlenmenin ferasetini ver. İnsanlar bizim yıkıldığımızı sanırken biz senin rahmetinle yeniden doğalım. Bu süreçte kimseye hesap vermek zorunda olmadığımızı, iyileşmenin şahsi ve manevi bir yolculuk olduğunu idrak ettir bize. Bizi meraklı gözlerin tatmin aracı yapma. Acımızı sermaye yapıp insanlardan merhamet dilenmekten, mağduriyet edebiyatı yapmaktan sana sığınırız. Bize izzetli bir hüzün ve onurlu bir şifa nasip eyle. Ey alim! Ey her şeyi hakkıyla bilen! Sekizinci duamız şudur. Bizi anlaşılması zor ama güvenilir kullarından eyle. İç dünyamızı, niyetlerimizi, stratejilerimizi ulu orta dökmekten bizi muhafaza et. Soğuk ve kibirli olmadan mesafeli ve hikmetli olmayı bize öğret. Dostumuzun da düşmanımızın da bizden emin olduğu ama nefsimizin hamlelerini kestiremediği bir derinlik ver bize. Mümin bir delikten iki kere ısırılmaz. Bize bu feraseti lütfet. İnsanlar bizi çözmeye çalıştıkça biz senin ipine daha sıkı sarılalım. Bizi tahmin edilebilir, yönlendirilebilir, her tuşa basıldığında ses veren basit bir mekanizma olmaktan çıkar. Bize öyle bir heybet ver ki, niyetimiz sadece senin rızan olduğu için dünyevi hesaplar peşinde koşanlar bizi anlayamasınlar. Bu bilinmezlik bizim zırhımız olsun. Kalbimizi sadece sana açalım, sırlarımızı sadece seccademize fısıldayalım. Ey Semi, ey her şeyi işiten Allah'ım! Dokuzuncu olarak diliyoruz ki, bizi yanlış anlayanları düzeltme çabasından azat eyle. Bırak kim ne zannederse zannetsin. Sen bizi biliyorsun ya, bu bize yeter. Hakkımda ne düşünürler? Endişesi gizli bir şirktir. Bizi bu şirkten temizle. İnsanların zannı bizim hakikatimizi değiştiremez. Bize Hazreti Meryem sükûtu ver. Hani o kucağında mucizeyle geldiğinde susmuş ve işi Rabbine havale etmişti.
Biz de iftiralar, yanlış anlamalar karşısında Rabbim biliyor demenin huzuruna erelim. Enerjimizi kendimizi anlatmaya değil, seni anlamaya harcayalım. Bizi yanlış tanımakta ısrar edenlerin bu hallerini bizim için bir imtihan ve arınma vesilesi kıl. Onların hakkımızdaki suizanları bizim amel defterimize sevap olarak yazılsın. Bize özgüvenin en hayırlısını, yani Allah'a güvenme duygusunu tam manasıyla yaşat. Ey aziz, izzet ve şeref sahibi Rabbim! Onuncu niyazımız şudur. İnsanlar bizi küçümsediğinde, hafife aldığında, yapamaz sandığında, içimizde fırtınalar kopmasın, bilakis huzur bulalım. Çünkü biliyoruz ki senin yardımın aciz görünenlerle, gariplerle ve mustazaflarladır. Bırak bizi zayıf sansınlar, bırak bizi bitti bilsinler. Bu gafletleri bizim sessizce güçlenmemiz için bir fırsat olsun. Tarih boyunca nice az topluluklar, nice çok topluluklara senin izninle galip gelmiştir. Bakara suresinde buyurduğun gibi, nice az topluluk vardır ki Allah'ın izniyle sayıca çok topluluğa galip gelmiştir. Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara suresi iki yüz kırk dokuzuncu ayet. Bizi o sabreden ve sonunda galip gelen azlardan eyle. Onların kibri gözlerini kör ederken bizim tevazumuz basiretimizi açsın. Bize gösterişsiz bir güç, gürültüsüz bir zafer nasip et. Ey Tevvab, tövbeleri kabul eden Rabbim. On birinci duamız şudur. Bizi eski bataklıklara, eski günahlara, bize zarar veren o eski döngülere dönmekten muhafaza eyle. Şeytan ve dostları bizi eski alışkanlıklarımızla, geçmişin hatıralarıyla, sahte bir vefa duygusuyla kandırmaya çalıştığında ayaklarımızı sırat-ı müstakim üzere sabit kıl. Hayır diyebilmenin izzetini bize tattır. O kapılar tekrar açıldığında, o davetler tekrar yapıldığında bize Yusuf aleyhisselamın Allah'a sığınırım, Yusuf suresi yirmi üçüncü ayet dediği gibi, harama ve eskiye dönmekten sana sığınmayı nasip et. Geçmişin karanlık dehlizlerine bir daha girmemek üzere yüzümüzü nuruna çevir. Bizi alışkanlıkların kölesi değil, iradenin efendisi kıl. Biliyoruz ki dönmemek bir inattır değil bir karakterdir. Bize İslam karakterini bahşet. Ey mukaddim ve muahhir, öne alan ve geriye bırakan sensin. On ikinci olarak senden şunu istiyoruz.
Bizi aceleciliğin şerrinden koru. Şeytan acele ettirir, Rahman ise sabrı tavsiye eder. Dünya telaşı, kaçırma korkusu veya mahalle baskısı ile değil, senin rızana uygunluk ilkesiyle hareket etmeyi bize nasip eyle. eyle. Bir işi yaparken hemen şimdi hırsıyla değil, hayırlısı ve vakti geldiyse teslimiyetiyle adım atalım. Hızın değil, bereketin peşinde koşalım. Bizi bekletmen de bir hayırdır. Hızlandırman da. Kaderin saatine iman edenlerden, vaktinden önce çiçek açmaya çalışıp kuruyanlardan değil, vaktini bekleyip meyve verenlerden eyle bizi. İsra suresinde buyurdun. İnsan hayrı istediği kadar şerri de ister. İnsan çok acelecidir. İsra suresi on birinci ayet. Bizim bu aceleci fıtratımızı sabırla terbiye eyle Allah'ım. Ey Kayyum! Kendi kendine kam olan her şeyi ayakta tutan Allah'ım. on üçüncü duamız, bizi kimse görmese de, kimse alkışlamasa da, kimse takdir etmese de doğru yolda istikamet üzere olanlardan eyle. İbadetlerimizi, iyiliklerimizi, güzel ahlakımızı bir seyirci kitlesi için değil, sadece senin rızan için yapalım. Övgü bekleyen, övgü gelmeyince küsen, takdir bekleyen, takdir görmeyince vazgeçen zayıf karakterli insanlardan eyleme bizi. Çölde açan bir çiçek gibi, kimse görmese de güzelliğini senin için sergileyen, denizin dibindeki inci gibi, kimse bilmese de kıymetini senin bildiğin kullarından olalım. Bize öyle bir iç disiplin ver ki, yalnızken de kalabalıkken de, karanlıkta da, aydınlıkta da aynı dürüstlükle yaşayalım. Hud suresinde emrettiğin gibi, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Hud suresi yüz on ikinci ayet. Bu emrin ağırlığını ve şerefini omuzlarımızda taşıyalım. Ey Melik, mülkün gerçek sahibi. On dördüncü ve son niyazımız şudur. Bizi kullarına karşı boyun eğmek zorunda bırakacak her türlü zaaftan, günahtan ve hatadan koru. İnsanların eline bizi yönetecekleri, bizi tehdit edecekleri, bizi manevi olarak sömürecekleri kozlar vermekten bizi muhafaza eyle. İpimizi sadece senin eline verelim. Yularımızı nefsimize ve kötü niyetli insanlara kaptırmayalım. Bizi dünyevi menfaatler, korkular veya sevgilerle tehdit edilebilir olmaktan çıkar. Öyle özgürleşelim ki sadece sana kul olmanın getirdiği o muazzam hürriyeti tadalım.
Kimsenin bizi geçmişimizle, hatalarımızla veya duygularımızla yönetmesine izin verme. Bizi tövbeyle arınmış, geçmişin yüklerinden kurtulmuş, geleceğe umutla bakan ve üzerinde hiçbir beşerin tahakkümü olmayan hür müminler eyle. Allah'ım, bu uzun ve samimi yakarışımızı, sevgililer sevgilisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine kabul eyle. Bizi anlattığımız ve dilediğimiz bu üstün ahlak ile ahlaklandır. Bizi strateji adı altında kurnazlık yapanlardan değil, basiret adı altında hikmetle yol alanlardan eyle. Gücümüzü kibre değil, tevazuya, sükûnetimizi korkuya değil, tevekküle sermaye kıl. Son sözümüz, ezelden ebede kadar hamdolsun, alemlerin Rabbi olan Allah'a. Ve son duamız Kur'an'ın diliyle olsun. Rabbimiz, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateş azabından koru. Bakara Suresi iki yüz birinci Ayet. Amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.